Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edince Yahudilerin aşure gününde oruç tuttuğunu görüyor. Bunun üzerine niçin oruç tutuyorsunuz diye sorunca onlar da bugün Allah Teala Musa aleyhisselamı Firavun'un zulmünden kurtardığından dolayı diye cevap veriyorlar. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz Musa'ya sizden daha layıkız diyerek o gün oruç tutmalarını ashab-ı kirama bildiriyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o seneden sonra oruç tutulmasını, aşure günü oruç tutulmasını tavsiye ediyor. Ve değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere her işinde muhalefet ettiği gibi bu oruç meselesinde de şu şekilde muhalefet etmek istiyor. Aşure günü yani Muharrem ayının 10. günü oruç tutmak yalnız başına yeterli değildir. Peygamber Efendimiz eğer gelecek senede yaşayacak olursam لَأَصُومَنَّ التَّاسِعَ Muharrem ayının 9. günü de oruç tutacağım buyuruyor. Ve bunun üzerine alimlerimiz bu hadis-i şerifleri ele alarak yalnız aşure günü oruç tutmanın mekruh olduğunu, mesela bu sene için söylüyorum. Cuma cumartesi yani Muharrem ayının 9. günü Cuma günü, cumartesi de 10. günü oluyor. Yani ya cuma cumartesi veya cumartesi pazar oruç tutmanın uygun olduğunu alimlerimiz bildiriyor. Peki aşure günü oruç tutmanın fazileti nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşure günü oruç tutmayla ilgili bir senenin, geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur buyuruyor. Rabbim küçük ve büyük günahlarımızı bağışlasın ve aşure gününü en güzel bir şekilde değerlendirenlerden olmayı da cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.